Arkadaşlar ben Elisa.
Ben Siraç.
Bugün ne video çekiyoruz? Ambaş videosu çekiyoruz.
Evet.
O zaman hadi gel ebe seçelim.
Tamam. Hüseyin. Taş, kağıt, makas.
1-0.
Kağıt, makas.
1-1.
Kağıt, makas.
2-1.
Kağıt, makas.
Vay 3-1, sen gelişmişsin ha.
Ha?
Sen gelişmişsin.
Teknik geliştirdim, neyse.
Al bakalım.
Yok sen.
Arkadaşlar bu arada videoya like atıp ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Aynen öyle.
Bu arada yarın da video... Bu arada bayramda havuz videosu gelecek.
Aynen öyle.
Sırf sizin için. Siz yeter ki isteyin, biz her şekilde yaparız. Bu arada arkadaşlar bu Elisa Keser kanalına gitmeyecek. Bu Elisa ve Siraç kanalına gidecek. Lütfen o kanalın abonesini de yükseltelim. Diğer kanalı da yükseltelim. Sizden tek, tek umudum bu. O zaman hadi geçelim.
Arkadaşlar şu anda çok. Bakalım burada beni görecek mi? Ben şuradan bakayım. Gözükmüyor burada. Hayır. Hayır. O kırdı arkadaşlar.
Sinirlendim bayağı.
Tamam.
O zaman arkadaşlar devam edelim video kaldığımız yerden. Siraç arkadaşımız hep oldu.
Evet, şu anda ben
Arkadaşlar bu arada videoların daha çok gelmesini istiyorsanız yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın.
Aynen öyle.
Bu arada yayın yapamıyoruz birkaç gündür. Nasıl yapılacağını ben biliyorum da kamera nasıl yapılacağını bilmiyorum işte. Bu arada arkadaşlar yakında ben ne alacaktım? Tripod mu alacaktım?
Evet, tripod.
Yakında onu alacağız. Daha da rahat videolar çekeceğiz. Sizleri seviyorum.
Hem video kapanmayacak hem de titremeyecek çok fazla.
Evet, hem güzel olacak yani.
Aynen. O zaman başlıyorum.
Tamam, hadi.
Bir. Orta kadar bu arada. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Kanka bu arada o dediğe gelmedim çünkü ben zaten yerimden çıkıp geliyordum senin yanına ebelemeye yani.
Ama bak bu yine bozuyor oyunu.
O diye koş gel diye ben demedim bu arada ha.
Öyle bir şey yok ama bak kendi herkes kendi gözüyle.
Kanka
Mesela ben sana bir şey demedim zaten.
ben o dediğe gel demedim. Ben kendim ben oradan geliyordum ebelemeye seni.
Arkadaş yardım ediyor kime ebe değilse. Öyle.
Alparslan sus bak, kimseye yardım etme.
Tamam ya.
Herkes oyunu hakkıyla oynayacak. Sen de herkese gelip bana yardım ediyorsun bildiğin. O zaman arkan gel geç ebe.
Hı.
Ebesin. Aslında kalabalık olsak daha güzel olur da.
Tamam ben oynayayım ama.
Bir kişileri oyuna alıyoruz. Böyle oyunu satıp gidiyorlar.
Seni görmüyorum.
Mesela Bora'yı alıyoruz. Bora'ya ekleyip oyun satıp gidiyor. Gidiyor. Hadi Siraç geç sağ kanka.
Sizi görmüyorum. Sizi görmüyorum. Oynuyorum ama sizi görmüyorum.
Geç kanka sen kanka. Geç.
Vallahi sizi görmüyorum.
Hadi Siraç sağ kanka.
Hadi kanka.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17,
Nereden anladın lan?
Ya böyle tam arkama bakıyordum, böyle bir baktım ayak gördüm.
Efendim?
Tamam.
Nasıl anladın lan? Bir de söyle bir.
Bir arka ana böcek var üstüne. İyi.
Tamam.
Arkadaşlar kameranın üstüne <laughs> böcek koy.
O zaman geç devam edelim hadi.
Tamam.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm, arkam, solum, solum, saklamayan.
Sen anladın.
Aklımdan geçiyor daha buradan olduğunu.
Neden sesi geldi?
Hayır ses gelmedi, dedim ki ben şimdi kesin oraya saklandım ya. Böyle beni taklit yaptı kesin.
Oğlum çok makallanın işine.
Kesin içeri saklanacak dedim. Kesin.
Başka bir yere saklandığımda hiç bakmıyordun.
Ver kanka.
İlk defa oraya saklandığına baktın. Çok büyük bir tesadüf.
Kanka bak ben nasıl anladım biliyor musun arkadaşlar? Şimdi ben oraya saklandım yani diğer tur. Ben zannettim kesin bu kesin içeri saklanmıştır bana şey yapsın diye, taklidini yapsın diye. Ben baktım içeriden çıktı.
Gerçi o da var.
İşte zeka zeka.
Burada video kaç dakika olmuş bakalım.
6 dakika.
Tamam 10 dakika olsun.
Esna'nın mı olmuş?
Evet arkadaşlar.
Esna'nın kaç saat kaldı?
Arkadaşlar bu arada gel kanka yanıma.
Ramazan ayının son günü arkadaşlar, biz video hazırladık. Onu daha YouTube'a atmadık.
Herkesin bayramı, herkesin Ramazan ayı kutlu olsun.
Ve Arife günü de mübarek olsun.
Orucu.
Ve yarınki Ramazan bayramı da mübarek olsun arkadaşlar. Biz bir video attık ama Ramazan olduğu için insanın canı çekmesin diye. Bugün son gün, yarın videoyu atarız büyük ihtimalle.
Evet o şeyi yemiştik o zaman.
Cips mi? Cips yemiştim.
Akşam yemiştik.
Evet.
Onu yollamadık çünkü niye şu an Ramazan'dayız ya. Kim insanların canı çekmesin, yorumlara şeyler falan kötü şeyler yazmasınlar diye. Kötü şey yazmazlar da yine de canı çekmesin insanların yani.
Tamam o zaman.
Bu arada arkadaşlar Siraç'la bayağı videolar gelecek. Kesin.
Başlayalım o zaman.
Aynen çok.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
3, 4, 4. Şurada, burada,
Evet arkadaşlar. Şu an saklanıyorum. Ya. Yeter ya. Nereden anladın?
Kanka bir de bak. Hani yine buraya saklanmışsın diye bir alta baktım, masadayız, onu gördüm.
Yine ben evim arkadaşlar. Buyurun.
Evet.
Şöyle bir.
Buyur kanka.
Sağ kanka.
Ama senin yanına giderken
1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 10, 10, 10, 10, 18, 19, 20, 20, 20, 20,
Daha yavaş sayar mısın kanka? Ya nasıl anlıyorsun ama?
Bir ses geldi.
Ay. Çok zor yapmak, buraya çıkmak ya.
Efendim?
Buraya çıkmak çok zor gerçekten.
Çünkü ses çıkıyor arkadaşlar. Nasıl anladım? Gördün değil mi?
çatıya çık.
Anlamayacağımı sana zannettin değil mi?
Tamam, son bir şans daha denedim.
Kardeşim anlamayacağımı zannettin değil mi?
Ses geldince anlayacağınızı aslında anlamıştım. Çünkü ses geldi tık diye ben de onu anladım. Hatta sen görürsün diye şuraya gidecektim de yok, daha zaman yok. Neyse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Selamun aleyküm kardeşim. <laughs> Tabii. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Yine ebeledim, yine ebeledim. Nerededim biliyor musun? Söyleyeyim mi? Hadi söylemiyorum, yerlerimizi belli etmeyin değil mi?
Hasan anladım ki nerede olduğunu gördüm zaten. Kaç dakika oldu orada video?
10 dakika oldu arkadaşlar.
Evet, o zaman bu kadarlık yeter, sen olmasın video.
Yanına gel, bitirelim.
O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone, like atmayı ve izlemeyi unutmayın, yorum atmayı unutmayın, özür dilerim. Sizlerin like atmanız çok önemli aynen orada bu.
Ve bu arada haberdar olmanız için bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın.
O şimdi unutmayın. O zaman
O zaman görüşürüz.
görüşürüz.